Rap on bir oldu arkadaşlar. Bugün basımı açtım.
dokuz çıtın göğüs duruyor. Değil mi?
O Mikyas gelmiş. Hoş geldin dostum. Dostum chat'teki bütün herkesin değeri mevcut.
iki yüz olunca basacağız.
iki yüz olunca basalım sadece totem yok. Ne var ne yok Mikyas'cım valla dostum.
Ne diyorsun Erol, ne geliyor?
Ee, Draki, S T R Draki.
Ben S hissediyorum ya. Niyeyse bilmiyorum.
S T R Draki dostum.
A'ya takıldım yine.
A mı diyorsun ilk gün?
Vallahi bana öyle geliyor bakalım.
Kalp kardeşim Mikyas. Yok Aliko şu anda T S'de değil kanka.
Adam doğru diyor. Bir de yüz doksan dokuzda kalıyormuş.
Kanka Ayşe Bacı'daki insanlara da selam olsun. Abilerime, kardeşlerime. Har harbi yüz doksan dokuz kişide kaldı. Kanka yüz doksan dokuzda kaldı Erol.
Kardeşim yok mu bir kişi be?
Vallahi.
yüz doksan sekiz oldu.
yüz doksan dokuz iyidir baba. Hadi bakalım.
Bas kardeşim bas.
Bas, bas gelsin. Bas amına koyayım.
Takıldı. iki yüzleri.
Ama hemen şey yapma, basma. Biraz bir totem motem bir şeyler yap. Dolaş molaş. Peşinden gelelim.
Bunda uzaklaştın basamazsın kanka.
Ben
Draken'in kalman lazım. N P C görmen lazım.
Basılıyor basılıyor kanka öyle.
Yok, uzakta basılmıyor diye biliyorum.
Basıyoruz gençler. iki yüz yirmi bir kişi oldu şu anda. Haydi bakalım.
saygılar kardeş.
Chat güzel bir rakam çıkarsın.
Hadi oğlum.
Güzel bir şey çıkarsın bile var ya. Adeta bir hayvan.
Bence de onlar basılmayabilir.
Erol neredesin? Erol şey Erol burada geliyor. Bir tek Erol geliyor abi. Neredesiniz siz ya?
Vallahi.
Dur geliyor.
Kardeşim yayın açtık izliyoruz. Peşinden niye gelelim? <laughs> Allah Allah.
yüz doksan, iki yüz otuz, iki yüz ellilere çıktı bak.
Pantera.
Geliyor.
Pantera kanka evet.
Geliyor. Aha bozdun mu, ne yaptın?
Bozmadım kanka.
Aa basamadık lan.
Dedi sana adam.
Kardeşim hayatımda hiç Draki basmadım ama oradan uzaklaşınca Draki'nin basılmadığını biliyorum.
<laughs> Bunda da bir hayır var. <laughs>
Chat.
Şu duvarın şuraya mı gelsek acaba? Şura. Aa şelale var burada.
Kardeşim bereket bas şurada ya.
Su berekettir su.
Bayburtlu konuştu. Su berekettir dedi.
<laughs> Adam Warrior.
Sen Bayburt'a havalimanı yaparsan böyle olur ama.
Pardon, Warrior Pendant ne? Nereden aldı bu Dame? Dame Mas bu kim?
Çevirmiştir.
Aha.
Chat bastık chat.
Yavaş.
Hadi lan.
Söyleme teyze.
Bize söyleme. T S'den söyleme.
Aynen.
Siyah ekran yap siyah ekran yapayım mı?
Bakınca bizi görür. Ben yok yapma oğlum, manyak mısın? O zaman nasıl görür?
Bak T S'den söyleme. Hadi. Hadi.
Göstereyim mi chat?
Hadi bakalım.
Göstereyim mi chat?
Hadi inşallah seyredir.
Hadi lan.
Şöyle bir S yazın bakayım chat. S yazın. S S S S S.
Ben de yazacağım amına koyayım.
Milletin bir yeri şiş.
S gelmiş. S gelmiş. S S.
Oo.
Yes be!
Tertemiz. Vallahi tertemiz.
S gelmiş chat.
Tertemiz. Kardeşim güçlüyoruz.
Kardo, aynı totemini bir daha yapalım ya.
Efendim.
O X M S yaktın ya.
Yakayım.
İki tane al, iki tane yak. Hadi lan bir S daha. Hadi lan.
Daha gelirse sabahlar olmasın. Bizim ayrı yapalım değil mi Erol?
Abi otuz bin T L ya.
Ne?
otuz bin T L S S.
S S. Kanko ben teklifim o civarlarda oldu da veren yok olmadı yani.
Hayır, iki tane S. S S otuz bin. S S S'ten bahsetmiyorum.
Bak Mikias demiş ki bağış attım gelmedi mi diyor. Ekranda görmüyorum ben.
Kanka daha yeni olduğumuz için
Onun ayarını yapmamıştır.
onun ayarını yapmadım.
Yok, Kurde de yazmış ki gözüktü ekranda. S aldık.
Allah Allah. S T R mi?
S T R S. Şu an antiyi basacağız.
Şöyle kıbleye döndür.
Bütün çetin Bayburt çıktı.
Abi chat komple Bayburt lan.
İsmail.
<laughs>
İsmail. Çarı kıbleye döndür İsmail.
Döndürdüm kanka.
Bak yine T S'ye bize söylemiyorsun, tamam mı? Bir paket sigara içtim amına koyayım ya.
Çok heyecanlı amına koyayım ya.
Abi bildiğim kadarıyla bunu bastığım gibi gözüküyordu ya, değil mi? Ne oldu? Yoksa hile.
Ve sağ, sağ altta gözüküyor da sağ altı kapatmış.
Ya hak. Ya hak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım.
Bekle.
Şa.
Bastı amına koyayım ya.
Bana A geldiği gibi geliyor ama gene hayırlı olsun.
Bayburtlular konuşun kanka, siz mübarek insanlar.
S, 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 S baba.
Kardeşim ben gene A taraftarıyım.
Ben de A diyorum ya. Bir S A dedi sanki.
Chat'te S yazıyor.
Sen de bir A S yaz.
Enko hoş geldin Enko.
A S yaz alt chatten.
Kardeşim yaz oraya S'e.
S yazın beyler. S yazın. S yazın chat.
Yaz babacım, tak hayırlı uğurlu olsun.
S A'yı yaz baba, anlaşalım S A'da.
Baba aynısını yazdım S S'in.
Chat'te bir üç
N P C sana S, S A dedi. Sen de A S yaz.
Selam vermeden bu iş olmaz. S A diyorum.
Hadi bakalım.
Açıyorum chat.
A S.
Gösteriyorum.
N P C selam verdi abi. A S demekmiş harbiden. A S.
D çıktı ananın.